Evet arkadaşlar, yeni bir konuyla yine bir aradayız. Canlıların temel bileşenleri olan organik bileşiklerden bahsedeceğiz. Bir giriş yapacağız, daha sonra karbonhidratlardan devam edeceğiz. Organik bileşik nedir diye baktığımızda yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomu bulunduran maddelere organik diyoruz. Aslında asıl şartımız karbon ve hidrojenin bir arada bulunmasıdır yani. Organik bileşikler canlılar tarafından sentezlenebilir. Hatırlayacaksınız. İnorganik bileşikler canlı tarafından sentezlenemeyip hazır olarak alınan besinler olarak geçiyordu. Bileşikler diye geçiyordu. Genel olarak organik bileşikler sindirilebilir diyoruz. İstisna örnekleri vardır. Örneğin vitaminler sindirilemezler diyoruz. Sindirimleri sonucunda yapı taşları oluşur ve bu yapı taşları hücre zarından rahatlıkla geçebilir diye ifade ediyoruz. Organik bileşikler genel olarak enerji verici, yapıcı onarıcı ve düzenleyici görevleri vardır. Yani enerji elde ederiz, yapıya ve onarıma katarız ve kimyasal reaksiyonları düzenleriz diyoruz arkadaşlar. Organik bileşikleri dört şekilde gruplandırdık. Yani bu önemli. Bunu böyle bilmemiz lazım. Birinci olarak enerji elde edilirken kullanım sırası. Bu şu demek, açlık durumunda enerji kullanım sıramızı gösteriyor. Mesela karbonhidratlar birinci dereceden enerji kaynağımız oluyor. Lipidler yani yağlar ikinci dereceden enerji kaynağımızdır. Proteinler üçüncü dereceden enerji kaynağımızdır diyoruz. bir gramlarından elde edilen enerji miktarlarına göre sıraladığımızda en fazla enerjiyi lipidlerden yani bir gramından sekiz nokta kırk beş kilokalori enerji elde ediyoruz. İkinci sırada proteinler dört nokta üç kilokalorilik enerji elde ediliyor. Karbonhidratların bir gramında ise dört nokta iki kilokalorilik enerji açığa çıkıyor. O zaman en fazla enerjiyi yağlardan, sonra proteinlerden, en az karbonhidratlardan elde ederiz diyoruz. Yapıya katılma sıralarına baktığımızda elbette ki proteinler ilk sırada yer alıyor. İkinci sırada yağlar, en az yapıya katılan besinimiz ise karbonhidratlar diyoruz. Sindirim kolaylığına göre sıraladığımızda ise en kolay sindirilen karbonhidrattır, sonra proteindir, en zor sindirilen lipiddir. Lipidler zor sindirilmesine rağmen kullanım sırasında proteinlerden önce yer almasının sebebi proteinlerin daha çok yapısal olmasından kaynaklanıyor. Tamam mı arkadaşlar? Mesela lipidler daha çok enerji veriyor ama karbonhidratlara göre niye ikinci sırada yer alıyor dersek, karbonhidratların da sindirimi kolaydır. Yani lipidlerin sindirimi zordur. O yüzden bu dört sıralama önemli notumuzdur. Bunu bu şekilde bilmemiz gerekiyor.
Şimdi ilk organik bileşiğimiz karbonhidratlardan başlıyoruz. Aslında biz bunu şekerler diye bildiğimiz gruptur. Bunların da yapısında sadece karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunur. Canlılar için en önemli enerji kaynağı olduğunu söylüyoruz. Enerji verici ve yapıcı onarıcıdırlar. Bunlarda düzenleyicilik görevi yoktur. Yapısındaki şeker sayısına göre üçe ayıracağız. Tek şeker taşıyanlara monosakkaritler, iki şeker taşıyanlara disakkaritler, daha çok şeker taşıyanlara polisakkaritler diyeceğiz. Şimdi monosakkaritlerden başlıyoruz. Bunlar tek şekerliler grubudur. Karbonhidratların aslında yapı taşlarıdır, monomerleridir. Monomer olduğu için sindirilmezler, hücre zarından direkt geçebilirler diye ifade ediyoruz. Bunları da karbon sayılarına göre ikiye ayıracağız. Bunların bazıları beş karbonlu olup bunlara pentoz deniliyor. Bazıları ise altı karbonlu olup bunlara da egzoz deniliyor. üç karbonlu olanlar da var. Mesela triozlar diye geçiyor. Fakat müfredatımızda bu ikisini bilmemiz bizim için yeterli. Evet, pentozlar yani beş karbonlu monosakkaritlerden bahsedeceğiz. Biz bir kere pentozları yani beş karbonlu şekerleri kesinlikle enerji verici olarak kullanmıyoruz. Biz bunları sadece yapıya katıldığından bahsediyoruz. Ve pentozların iki çeşit olduğundan bahsettik. Bunlardan birincisi riboz şekeri, diğeri ise deoksiriboz şekeridir. Sadece yapıya katılırlar. Kesinlikle ve kesinlikle enerji elde etmeyiz bunlardan. Şimdi birinci olarak riboza baktığımızda bu elbette ki R N A'ya özgüdür. Zaten R N A'nın birinci harfi R'si ribozdan gelmektedir. Yani ribonükleik asit demek R N A. O zaman R N A'nın asıl şekeri ribozdur. Bunun yanında elbette ki A T P'nin de yapısında yer almaktadır. Bir de koenzimlerimiz vardır. Mesela N A D P. Bunu fotosentez olayında göreceksiniz. Fotosentezde hidrojen ve elektron taşıyan koenzimdir. N A D'lar ve F A D'lar ise solunumda hidrojen ve elektron taşıyan koenzimler olduğundan bahsedeceğiz. O zaman bu moleküllerin, bu beş molekülün yapısında da riboz şekeri vardır diyoruz. İkincisi deoksiribozdur. Bu özel bir şekerdir. Dikkat ediyorsanız deoksiriboz diyor. Yani ribozun bir oksijeni eksik olan şeklidir ve sadece D N A'ya özgü bir şekerdir. Sadece D N A'nın yapısına katılır diyoruz.
Riboz ve deoksiriboz ikisinin arasında bir oksijen de olsa bir fark olduğu için bu yüzden bunlar birbirinin izomeri değildir diyoruz. O zaman kelime, kelimeyi böldüğümüzde deoksi deyince oksijeni olmayan demek. Demek ki deoksiribozun ribozdan bir oksijeni eksik olduğunu bu şekilde kodlamış oluyoruz. Bir de D N A'nın ilk harfi D'dir. Bu da deoksiribozun D'sinden gelmektedir. D N A'nın açılımı deoksiribonükleik asit, yani deoksiriboz şekeri taşıyan nükleik asit demek. Buradan da aklınızda kalabilir diyoruz. Egzozlara baktığımız zaman altı karbonlu monosakkaritler olduğundan bahsediyoruz. Genel formülleri C altı H on iki O altı'dır. Kapalı formülleri egzozlara sayacağımız üç monosakkaritin de aynıdır. O yüzden bunlar birbirinin izomeridir. Fakat açık formüllerine baktığımızda birbirlerinden farklı olduğunu göreceğiz. O zaman bunlar glikoz, fruktoz ve galaktoz olduğundan bahsedelim. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Glikoza baktığımızda üzüm şekeri olarak geçer genel olarak ve bizim de kan şekerimiz glikozdur yani. Sonuçta glikozun e, üretimi bitkiler tarafından sağlandığı için bitkisel kökenlidir diyoruz. Canlılarda enerji verici olarak kullanılan temel bir maddedir glikoz. Örneğin mesela beyin hücrelerimizin tek kaynağıdır mesela glikoz. Enerji elde etmede kullandığımız önemli bir kaynaktır yani. Hücre zarının yapısına da katılır fakat bunlar proteinlere bağlı olarak katılabilir. Glikoprotein deniliyor veya lipitlere bağlı olarak katılabilir. Glikolipid olarak ifade edilir. Glikoprotein ve glikolipidleri hücre zarının yapısında zaten teferruatla anlatacağız. İkinci monosakkaritimiz fruktozdur. Bu da olgun meyve şekeridir. Glikoza göre daha çok şekerlidir. Biliyorsunuz olgun meyvenin şekeri daha tatlıdır yani. Yine bu da bitkisel kökenlidir diyoruz. Üçüncü şekerimiz galaktozdur. Süt şekerinin yapısında bulunur. Hayvansal, hayvansal kökenlidir galaktoz. Fruktoz ve galaktoz insanlarda doğrudan kullanılmıyor. Yani bizim bu şekilde direkt kullandığımız bir solunum çeşidi yoktur. O yüzden karaciğerde bunlar genellikle glikoza dönüştürülür. Daha sonra biz glikoz olarak kullanabiliriz diyoruz. İkinci şeker çeşidimiz disakkaritlerdir. Yani çift şekerliler grubudur. O zaman çift şekerli dediğimize göre bunların yapısında iki tane monosakkarit vardır diyoruz. Ve iki monosakkaritin birleşerek su açığa çıkardığı bir reaksiyonla oluşuyorlar. Su açığa çıkaran reaksiyonlara biz dehidrasyon diyoruz.
E, e, aralarında kurulan bağın ismi glikozit bağıdır ve bir molekül su açığa çıkıyor. Çünkü bir bağ kuruluyor, bir su açığa çıkar diyoruz. Sonuçta iki tane monomerden oluştuğu için bunların hücre zarından direkt geçemediğini bilmeniz lazım. Hücre zarından geçebilmesi için sindirilmesi gerekir diye söylüyoruz. Hücre zarı e, geçiş olaylarında disakkaritlere dikkat edeceksiniz. Bunların hücre zarından geçemediğine dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa yanlış yaparız. Disakkaritlerin oluşumunda sadece altı karbonlu şekerler kullanılıyor. Heksozlar kullanılıyor. beş karbonlu, e, beş karbonlu olan pentozlar disakkarit oluşumuna katılmazlar biliyorsunuz. Şimdi üç çeşit disakkaritten bahsediyoruz. Bunlardan birincisi maltoz, diğeri sükroz, diğer bir ismiyle sakkaroz. Bu iki isim de kullanılabiliyor. Üçüncüsü laktozdur. Maltozla başlamak gerekirse arpa şekeri diye geçiyor. Malt şekeri diye maltoz. İki tane glikozdan meydana geliyor. Şekilde görüldüğü gibi iki tane aynı molekül olan glikozdan meydana geliyor. Aralarında glikozit bağı kuruluyor ve maltoz oluşmuş oluyor. Bir bağdan da bir su açığa çıkmış oluyor. O yüzden dehidrasyondur bu olay. Ve maltoz madem arpa şekeri olarak biliniyor, o zaman bitkiseldir diyoruz. İkincisi sükroz veya diğer bir ismiyle sakkarozdur. Çay şekeri olarak bildiğimiz şekerdir. Şeker pancarında fazla olduğunu biliyoruz. Şeker kamışında da vardır. Bunlar ise iki monosakkarit iki monosakkaritten oluşuyor. Fakat bu monosakkaritler birbirinden farklıdır. Biri glikozdur, diğeri fruktozdur. O zaman glikoz ve fruktoz arasında glikozit bağı kuruluyor. Sakkaroz veya sükroz oluşuyor ve bir bağ kurulduğu için bir su oluşuyor. Sonuçta şeker pancarında bulunur demiştik. Bu da bitkisel olduğundan bahsediyoruz. Üçüncü disakkaritimiz laktozdur. Bu da iki farklı monomerden oluşur. Glikoz ve galaktozdan meydana gelmiştir. Laktoz süt şekeri olarak söylüyoruz. Galaktoz süt şekerinin yapı taşıdır. Laktoz süt şekeri olan disakkarit, disakkaritimizdir. Bunu bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Sonuçta bunlar yine glikozit bağıyla laktoz oluşturuyor ve bir bağ kurulduğu için bir su açığa çıkıyor. Yine olay dehidrasyon diyoruz. Süt şekeri olduğu için bu sadece hayvanlarda bulunan bir disakkarittir diye ifade edeceğiz. Evet arkadaşlar, üçüncü karbonhidrat çeşidimiz polisakkaritler. Bunlar elbette ki çok sayıda glikozdan meydana gelmiştir. Yine bu glikozlar birleşirken aralarında glikozit bağı kurulmuştur. N eksi bir tane ve N eksi bir tane su açığa çıkmıştır. O yüzden bunların sentez reaksiyonlarına da dehidrasyon diyoruz.
Disakkaritler bile hücre zarından geçemezken elbette ki polisakkaritler hücre zarından kesinlikle geçemez diye ifade etmemiz gerekir. Sindirilerek ancak yapı taşlarına dönüşürler. Ondan sonra hücre zarından geçebilirler. Bir de şunu söyleyelim. Polisakkaritlerin yapı taşı sadece glikozdur. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Yani polisakkaritlerin oluşumunda sadece glikoz görev almıştır yani. Polisakkaritlere baktığımızda iki çeşit polisakkaritten bahsediyoruz. Depo polisakkaritler ve yapısal polisakkaritler diye ikiye ayrılıyor. Depo polisakkaritleri elbette ki glikozun fazlasının depo şeklini kastediyor. Yani canlılar glikozun fazlasını bir türlü depolamak zorundadır. Ve bunlar da iki çeşit olduğundan bahsediyoruz. Glikojen ve nişasta. Glikojen bakteri, arke, mantar ve hayvanlarda depo polisakkarittir. Her ne kadar glikojen hayvansal da desek bakteri, arke ve mantarlarda da bulunduğunu dikkat etmemiz lazım. Yani bazı sorular soruluyor. Glikojen taşıyan bir hücre çeper taşır mı diye. Hemen biz hayvan dediğimiz için taşımaz diyoruz ama baktığımızda bar, e, bakteri, arke ve mantarların çeperleri vardır. O yüzden dikkat edelim bu tip sorulara. Elbette ki glikojen hayvanlarda karaciğer ve iskeletlerde, iskelet kaslarında depolanıyor. Fakat bakteri, arke ve mantarlara baktığımızda bunlar direkt hücre içerisinde depoluyorlar diyoruz. Kan şekeri düştüğünde kan şekerimizi ayarlayan karaciğer olduğu için karaciğerdeki glikojen ne yapıyor? Glikoza dönüşüyor ve kan şekerimizi yükseltiyor. Kaslarda depoladığımız glikojen ise kesinlikle kan şekeri ayarlanmasında, yani kan şekerimizin arttırılmasında kullanılmaz. Çünkü e, kaslarda depolanan glikojen sindirildiğinde glikoz oluşur. Bu glikozlar fosfatlı yapıdadır. Hücre zarından geçemezler. Kana geri dönemezler. Elbette ki kan şekeri düşürülürken çizgili kaslarımızda görev alır. Karaciğerde görev alır. Fakat kan şekerimizi yükseltirken sadece karaciğer görev alır. Bunu bu şekilde bilmemiz lazım. Önemlidir. Elbette ki glikojen suda çözünen bir polisakkarit diye ifade ediyoruz. Depo polisakkarit olan ikincisidir bu. Bitkilerde fotosentez sonucu elbette ki glikoz üretilir. Ve bu glikoz lökoplastlarda nişasta şeklinde depolanır diyoruz. Suda çözünmezler ya da çok az çözünürler diyoruz. Nişasta elbette ki bitkilerde olduğu gibi alglerde de depo polisakkarit olduğunu vurgusunu yapıyoruz. Evet. Polisakkaritlerin ikincisi yapısal polisakkaritler.
Bunlar sadece yapıya katılan polisakkaritlerdir ve iki çeşit olduğundan bahsediyoruz. Bunlardan biri selülozdur, diğeri ise kitindir diyoruz. Selüloza baktığımızda diğer polisakkaritlere göre glikozit bağları vardır fakat ters dönüp bağlandığı için bunlar her canlı tarafından sindirilemez bir polisakkarittir. Yani beta glikozit bağları vardır. Yani yine bağ glikozittir fakat ters dönüp bağlandığı için her canlı tarafından sindirilmez diye vurgumuzu yapıyoruz. O zaman selüloz algler ve bitkilerin hücre çeperinin yapısına katıldığının vurgusunu yapıyoruz. Ve bunu bazı arkeler, bakteriler ve protista da yer alan canlılar ancak sindirebilirler diyoruz. İnsanlar sindiremiyor. O yüzden dışkıyla dışarıya atıyorlar. Üniversite sorusuydu. Madem sindirilmiyor, selülozlu besinleri almak insana nasıl bir fayda sağlıyor diye soruyor. Bu da bağırsak hücrelerini uyarıyor. Daha çok mukus salgılanmasını, yani mukus üretiminin artmasını sağladığını söylüyoruz. Yani sindirim sistemimizin iyi bir şekilde çalışmasında etkilidir. O yüzden biz selülozlu besinlerle de besleniriz. Bilirsiniz ki diyet yapanlar genellikle lifli besinler yani selülozlu besinler tüketirler. Ee, bu bağırsaklar çalıştırdığı için daha çok enerji harcatır ve zayıflamada etkilidir. Mesela yulaf bitkisi bu şekilde söylenebilir. Selüloz da yine suda çözünmeyen polisakkaritlerden biridir. Kitine geldiğimizde kitin hayvansal yapı polisakkaritleri yine. Her ne kadar böyle söylense de aslında mantarların hücre çeperinin yapısına da katılıyor biliyorsunuz. Ama eklem bacaklıların dış, dış iskeletine baktığımızda onların da kitin yapıda olduğundan bahsediyoruz. Sonuçta kitinin diğer üç polisakkarite göre farklı olan bir özelliği var. O da yapılarında azot elementini taşımasıdır. Ve kitin de suda çözülmeyen bir polisakkarittir diyoruz. Evet arkadaşlar, bir konumuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi bekliyoruz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz. Hoşça kalın.